Faul beklentisi. Oyun devam etti. Galatasaray'da baskısı var. Şimdi Icardi. Kerem ceza alanına. Kerem top ağlarda gol. Galatasaray'ın sihirbazı iş başında.
Gol kimin?
Icardi'ye yazarım öncelikle hocam.
Hayır, hakeme yazarım.
Devam ettirdi işi.
Ya ya.
Offside kararı geliyor. İzliyoruz. Erman hocam pozisyonu. VAR çizgisi geldi hocam. Kerem Kazımcan'la oynadı. Kazımcan döndü, girdi ceza alanına. Gönderdi ceza alanına, top ağlarda gol. Mertens attı. 2-2 oldu, dakika 40. Galatasaray bir kez daha eşitliği yakalıyor Medipol Başakşehir karşısında.
Emre, sen iyi giden, takım olarak iyi getirin bir oyunu, şu olayı yaptın. Şimdi bütün futbolcu da etkilendi burada. Ne gereği var kardeşim? El verdi.
Elle oynama belirledi. Bir golü daha iptal etti. Galatasaray'ın ağlara giden bir topu daha gol değeri kazanmıyor.